Hepinize merhaba arkadaşlar. Geri döndük. Şimdi FIFA'ya başladım dedik videolara. Fazla çekemezsem de çekmeye çalışıyoruz. Şimdi YouTube'a bu videoyu atacağız. Apartmandan arkadaşımla FIFA vs atacağız. Şimdi onu istek atacağım. İki tane maç atacağız. Yani iki tane maç yapmayalım. Şimdi üç tane maç yapalım, tamam mı? Üç maç. İlk önce üç olan kazansın.
Tamam.
İlk önce 3 olan kazanıyor. Tamam. Dur, öyle miydi lan? Aynen, turlar öyleydi. Ben sana siteye atayım ama Çınar, bekle. Bu arada benim sesim kız gibi geliyor böyle. Kız sesi gibi geliyor telefondan. Normalde sesim kalın az bir şey de olsa. Çınar sen benim yoksun. Sen benden baksana be. Ben sana var mıyım? Allah Allah. Dur, aynı internete mi bağlıyız? Baksana sen bana bağlısın.
Ben zaten aşağıya bağlı.
Aynen. Sen bir bizimkine bağlan. Bekle. Arkadaşlar 2 dakika videoyu kapatıyorum. Geri döndük arkadaşlar. Çınar'la hallettik. Çınar sen bana isteği at, ben atmayayım. Yoksa tüm arkadaşlarım görünür, sen bana at. Zaten senin ismin görünecek de. Bu arada Çınar'ın kanalını da çekeceğiz. Video. Çınar'la da güzel oynayacağız inşallah.
Hem de
Arkadaşlar gene bir aksilik çıktı. Şimdi gireceğiz. O sırada bir tane kutu açalım. İnşallah yola götürür. Yola götürsün hadi. Ah be, götürmedi. Ne geldi? Lefe. O ne lan? Hayatım ilk defa böyle bir isim gördüm.
Benim de çıtaklara gitmem lazım biliyor musun?
Ondan sonra ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar, sonunda videoya girebildik. Bayağı bir uğraştık. Girdik. Şimdi şey yapacağız. Maç yapacağız. Görüyorsunuz Çınar'ın atağı 114, orta sahası 110, defansı 112. Benim atağım 110, orta saham 123, defansım 112. Yani Çınar'ın atağı benden 4 farklı fazla. Ama Çınar'ın atağı yani güzel bir atak. Ben de Ronaldo'cuyum, Çınar da Ronaldo'cu. Bunu belirtelim. İkimiz de Ronaldo'cuyuz. Ronaldo'cu olanlar beğendi bile. İnşallah bu maç Ronaldo ile gol atabileceğim. Amin. Hocam.
Gitti gitti oraya verdi ya. Ronaldo kaydı.
Delikanlı.
Aha.
Ya yapma.
Mükemmel.
Alamadı.
Aa, Ronaldo'ya geçmedi pas.
Aa.
Bellingham, Nkunku, Bellingham. Ah! Messi, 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 Messi. Sergio Ramos affetmez.
Ya alacağım o topu. Atma. Hayır.
Oğlum onu niye veriyorsun?
O neydi be kale?
Korner.
O neydi be kale?
Ya ne oldu? Ne oldu hocam ya?
O ne?
Best. <laughs> Kaptırdı. Bellingham. Şimdi Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Olmadı. Ronaldo olmadı arkadaşlar. Aa, Ferdi al onu, Ferdi. Helal Ferdi.
Yavaş.
Aa, yapma be. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirim tuşunu açın lütfen. Hadi bakalım alabileceğiz inşallah. Bizim ev hayvanat bahçesi gibi. Öyle bir topluluk var ki bir de sıcak hava. De Bruyne, Crespo. Ne? Serbest vuruş mu penaltı mı? Niye Crespo kullanıyor? Niye Ronaldo kullanmıyor ya? Uy Crespo! Gol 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 gol. Çınar şu an dişleri yapıyor böyle. Çınar şaşkın. Crespo şaşkın. Galatasaray taraftarları şaşkın. İşte bu.
Ben böyle kız. Abi yuh ya.
Yakındı yakındı. Yakın.
Ben merak ettim bu adama dedim de attı.
Aa kasıyor ya.
Lazım. O neydi? Topu bir daha almak için mi yaptın?
Hayır. Yanlışlıkla yaptım.
Aa, senin adamına çarptı. Yoksa o kaleye gidiyordu.
Evet.
Senin adamına çarptı abi. Rakibinin internet bağlı.
Heh. Kullan. Kullan gelsin. Yersek çok kötü olur ya. Helal lan Bellingham. Bir ilk yarı 1-0. Crespo'nun mükemmel free golüyle 1-0. İlk yarıyı bitirdik.
Benden bak.
Şimdi gene yani Çin'den başlıyor. İlk yarı bizden başladığı için.
Best. Aldık onu ya.
Gel alayım. Çok kasıyor ya. Biz bu gidiş 3 maç atamayacağız.
Aha korner.
Ay yine senin şeyin gitti.
Kim? 110 milyon aldım. 110 milyona hakkını veriyor, hakkını. Kim yiyecek?
Abi
Fenerbahçe'den gitmeseydim bu oğlum ama ya.
Abi hiç sırtın acımıyor mu be?
Niye acısın oğlum sırtı ya? Adam mis gibi gol atmış Galatasaray bir de. İşte bu Kim Min-jae. Veya kasıyor ya. Acaba video çıkar şey mi yapsam?
Ben de hep top sana kaptırıyorum.
Ya video ya video.
Çıkıyor
Arkadaşlar devam edelim. Veya kasıyor. İnşallah sizde de kasmıyordur. Kasıyorsa çünkü videoyu sileceğim. Kasmıyorsa yüklerim. Ha ben de bayağı kasıyor yani şu an. İnternetten dolayı. Üçüncü gol.
Geç.
Saplamanın mucidi.
Yani böyle bir gol yok. Bırakıyorum ben oyunu.
Döndü, çalımını attı ve 90'a yapıştırdı. İşte bu. 3-0. İnşallah 6-0 yapabiliriz ya. Benim tek istediğim şey 6-0 yapmak. Ronaldo aldı şimdi Kres. Ronaldo olmadan. Ah. Şimdi Kim Min-jae'ye doğru bir top geldi. Kim mi? Ne oluyor? <laughs> Dayı sen ne anlatıyorsun be abla be abim? Gözünü seveyim be abla. Ay yanlış söyledim. Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
Lan.
Bende de oldu oğlum. Bende de 3-4 kere oldu. Hocam nasıl ondan ya? Uf. Bir bize verseydiniz var ya nane yemiştiniz ha. Bu arada konuşmayı unuttum pardon. Oradaki heyecandan 4. gol gelecek mi heyecanından? <clears throat> Hocam yemin ederim bir şey yapmadım. Kay kay kay. Kasıyor mu Çınar sen de? İnternetten dolayı.
Hı.
Uy Kimice. Uy Ferdi. Abi şeyini çıkardık.
Can.
De Bruyne, Kevin De Bruyne, şimdi Ronaldo. Ay şey tam geçti. Maç bitti 3-0 Çınar'cığım tebrik ederim.
Arkadaşlar bu kadarlık olsun. Görüşürüz. Like atıp abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.